Göztepe Mahallemiz Ercan Sokak'ta e, güzel bir çalışmaya imza atıyor. E, önce kilit taşı, sonra sıcak asfalt serimi gerçekleşiyor. E, ben bu konudan dolayı Sayın Başkanıma, Sayın Başkan Yardımcıma ve tüm personele çok çok teşekkür ederim. Mahalleme böyle güzel bir hizmet kazandıklarından dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her sokağımızda olduğu gibi her caddemizde, mahallemizde, Göztepe'de de şu an muhtarımla konuştuğumuzda yaklaşık altmış sokağımızın tamir tadil edildiğini, yenilendiğini muhtarımız söyledi. beş tane sokağımız kalmış oldu. İnşallah o beş sokağımızda kısa zaman dilimi içerisinde yenileyip vatandaşımızın istifadesine sunmuş olacağız. Özellikle Battalgazi'mizi değiştirmek, dönüştürme noktasında çevre yolun altına geldiğimiz andan itibaren çevre yolunun üstüne göstermiş olduğumuz hassasiyeti en az bir tık fazlasını çevre yolun altına da gösterdik. Tabi bu göstermemizin neticesini de e, gerek vatandaşımız tarafından e, gerek e, hizmetler noktasında geri dönütlerini alıyoruz. E, tabi bu dönütümün e, en önemli göstergesi de iki bin yirmi birde yapılan e, nüfus sayımında Battalgazi'nin ilçemizin nüfusunun yüzde beş oranında artmış olması. Bu da bu bölgeye yapılan hizmetlerin yerli yerince olduğunu, e, isabetli olduğunu bize gösteriyor. Tabii e, esas amacımız e, Hizmeti vatandaşımıza eşit bir şekilde dağıtmak ve gelişmişlik farkını ortadan kaldırmak. Çünkü bu gelişmişlik farkı insanlar üzerinde ciddi etkileri oluyor. Bu etkiyi ortadan kaldırmak için altyapısıyla bu bölgede e, burada maskemize teşekkür ediyoruz. E, Battalgazi bölgesinde yüz milyona yakın bir altyapı yatırımını gerçekleştirmiş oldular. Tabi bu altyapı yapılmadan üst yapıyı yapmanın bir anlamı, önemi yok. Onun için e, bu altyapı yapıldıktan sonra biz de üst yapımızı hızlı ve seri bir şekilde yapacağız, yapıyoruz. E, ki buraların imara açılmış olması e, güzel konutların, güzel yerleşke alanların e, yapılmasına, oluşmasına vesile oluyor. Dolayısıyla yeni imar planlarıyla da eski şu an e, yolun alt tarafına baktığımızda gelişigüzel bir yapılaşmanın olduğunu görüyoruz. Bu da tabii bu bölgeye hizmete, hizmetin gelmesine engel oluyor. E, ama imar yapıldığında buralarda özellikle okul alanlarının, sağlık alanlarının, böyle yeşil alanların olması o bölgeyi cazibeli hale getiriyor. İnşallah her mahallemizi insanların tercih edeceği bir mahalle konumuna, düzeyine getirmek için çalışacağız. Tabi burada en büyük paydaşlarımız muhtarlarımız sağ olsunlar. Battalgazi'deki her muhtarımız çalışmalarımızda bize destek oluyor, destek veriyorlar. Bu desteklerinden ötürü hasreten muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Fen işlerimize, çalışan arkadaşlara, herkese teşekkür ediyorum.